Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemil kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Sadakallahul azim ve netaka rasuluhun nebiyyül habibül kerimül emin. Vel âkibetu lil muttaqin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. <clears throat> Vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kainatı eşsiz bir şekilde yaratan ve bizlere sayısız nimetler bahşeden, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye hamd ve senalar olsun. Bizlerin vahyi nasıl anlayıp nasıl yaşayacağımızı göstermek için gönderilen, kendisine tabi olunmadıkça cennetin imkansız olduğu peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına ve ona tabi olan bütün müminlere salat ve selam olsun. Rabbim dilimizi yalan ve yanlıştan muhafaza buyursun. Bugün inşallah namazın ehemmiyet ve öneminden bahsedeceğiz. Namazın özellikle içerisindeki bazı amelleri gündeme getirerek namazın Allah Azze ve Celle katında daha değerli, daha kıymetli olabilmesi, daha doğrusu kılınan namazla Allah katında daha fazla değer ve kıymet kazanabilme adına bu namazın bazı yönlerini gündeme getireceğiz. Özellikle namaz kişinin Rabbi ile kurmuş olduğu bir bağdır. Bu bağla biz Rabbimizle irtibat kurarız. Kur'an okuyarak Allah Azze ve Celle bizimle konuşur. Namaz kılarak da biz Allah Azze ve Celle ile konuşuruz.
Yani Allah Azze ve Celle'nin kelamının okunması, Allah Azze ve Celle'ye karşı yöneliş, yakarış, dua, rükû, secde, yine onun kelamıyla ona yönelme gibi birçok fazileti, ameli içinde barındıran bir ibadet olan namazın ehemmiyet ve önemini daha iyi kavrayıp namazdan daha çok nasıl istifade edebiliriz sorusuna da aslında kısmi olarak bir cevap gelecektir. Kılmış olduğumuz namazların Allah Azze ve Celle katında kabul olup olunmadığı, yine kılmış olduğumuz namazların Allah Azze ve Celle katında değerli olup olmadığını iyi anlamak gerekiyor, iyi bilmek gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de şunu yaparsan namazın bozulur, bunu yaparsan namazın bozulur kısmını değil de namazın ehemmiyet ve önemini ifade eden, namaza göstermesi gereken değerin, namazdaki huşunun daha çok ön plana çıktığını görmekteyiz. Niye? Çünkü ayeti kerimede beyan edildiği üzere ve akimis salah ve namazını kıl. Ve yine başka ayet-i kerimelerde onlar ki namazlarını kılarlar, rükû ederler, secde ederler manasında ayetler olmakla beraber bir ayet-i kerimede feveylün lil musallin hitabıyla karşılaşmaktayız. Yani bir taraftan namaz kıl, onlar ki namazlarını kılarlar, bir tarafta yazıklar olsun o namaz kılanların haline hitabını görmekteyiz. Şimdi Allah Azze ve Celle bir tarafta insanların namaz kılmasını derken bir tarafta da yazıklar olsun o namaz kılanlara. İşte bu istenilen namaz değil. Şimdi ben bir soru soracağım. Acaba feveylün lil musallin hitabına muhatap olan kişiler abdestsiz namaz kıldıkları için mi buna düştüler? Veya da namazın şartlarından birisini yerine getirmedikleri için mi feveylün lil musallin? Yani sen abdest alırken kolunun birini yıkamadın, yazıklar olsun senin kıldığın namaza. Böyle bir hitap mı var acaba? Yine namazı kılarken namazın içerisinde okuması gereken herhangi bir duayı eksik okuduğu için veya da ayeti eksik söylediği için bundan dolayı mı feveylün lil musallin hitabı geliyor? Veya da kıyamda durması gerektiği yerde, secdede durması gerektiği yerde ayaktayken kıldığı veya oturarak kıldığı için mi feveylün lil musallin geliyor?
Feveylül musallin hitabının gelmesinin sebebi İslamiyet'i bir tek namazdan ibaret sayanlar içindir. Eğer gerçekten namaz doğru bir şekilde anlaşılsaydı, namaz doğru bir şekilde kılınsaydı hiç kimse feveylül musallin hitabına muhatap olmazdı. Çünkü kılmış olduğu namaz onu diriltecek ve ona canlılık kazandıracaktı ve diğer amellerini de güçlendirecekti. Özellikle ayet-i kerimeye dikkat edin. Ankebut suresi kırk beşinci ayet. Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve akimis salate. Sana vahyedilen kitabı oku ve namazını kıl. İnnes salate. Muhakkak ki namaz tenha anil fahşai vel münker. İnsanı fahşiya ve kötülükten alıkoyar. Şimdi yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar gösteriş yaparlar. Elmalı Hamdi Yazır diyor ki onlar dini namazdan ibaret sayarlar. Kıl beşi kurtar başı. Namazı kılıp diğer ibadetleri umursamayanlar. O namaz çok önemli. Diğerleri, diğerleri başkasının emri mi? Diğerleri başka bir kitapta mı yazıyor? Diğerlerini başka peygamberler, başka insanlar mı yaşamış? Hepsi önemli. Ama önemlilerin içerisinde değer bakımından bazıları daha üstün olabiliyorlar. Ama burada bizim değinmek istediğimiz mesele feveylil musallin hitabından kurtulmak, namazı farzlarına, namazın içerisindeki bazı şeylere dikkat etmekle değil, İslamiyet'i namazdan ibaret görmemekle. Ve namazın içerisinde yine bakıyoruz. İyyâke na'budu, ancak sana kulluk ederiz. Yani biz namazı kılarken aynı zamanda diğer ibadetlerde de Allah'a boyun eğeriz diyebiliyoruz. Bu sözü vermekle beraber verdiğimiz sözün gereğini yerine getirmeyince de maalesef bu namazımız Allah Azze ve Celle'de ne kadar değerli olabilir ki? Bir müdür düşünün. Müdüre patron görevler veriyor. Patron görev, müdür görevlerinin hiçbirisini yerine getirmiyor. Yani sen ne biçim müdürsün denmez mi? Sen namaz kılıyorsun, namazın seni diriltmiyor. Sen ne biçim namaz kılıyorsun denebilir mi? İşte bu sorunun cevabını iyi bulmak lazım. Kendimizde aramak lazım. Bir Müslümanın kendisine ait durumunu iyi tespit etmeli, bu açığını iyi görmelidir. Şimdi geçelim namazla alakalı sadece bazı e, bilgiler aktarmaya. Özellikle namaza başlamadan önce Allah Azze ve Celle bizden bir temizlik emrediyor.
Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıkmadan önce, ona yönelmeden önce bir temizlik emrediyor. Nedir bu temizlik? Bedenen temizlik, manen temizlik. Şimdi bizler özellikle hayız, nifas, cünüp gibi durumlardan sonra bir temizliğe bürünürken daha sonrasında namaz kılmak için namaz abdesti almaya bürünürüz. Namaz abdestiyle beraber elbiselerimizin de necaset olmayacak şekilde temiz olması ve namazı kılacağımız alanın da necaset olmadan temiz olması gerekiyor. Bu bizim dışa yönelik zahirdeki temizliğimizdir. Ama öyle insan var ki kalbinde kin, riya ve Allah Azze ve Celle'nin razı olmadığı hasletler var. Bunlardan temizlenmeden Allah'a yönelmiş. Bunlar olmadan Allah Azze ve Celle'ye dönmüş. Yani dışı temiz ama içi temiz değil. İşte Allah Azze ve Celle'nin de diğer ayetlerde de beyan ettiği gibi Allah Azze ve Celle diyor, sizin amellerinize değil kalplerinize, o sizin kestiğiniz hayvanların kanına, etine değil, o sizin niyetlerinize. Bu manalarda ayet ve hadisler var. Yani kalp ihlaslı ve halis olmayınca sen namazını kıl ama kalbinde farklı niyetler bürünsün. O namaz ne kadar Allah katında değerli olabilir ki? İşte kalbin, kalbin o yüzden aranması gerekmektedir. Kötülüklerden, Allah'ın razı olmadığı kötü şeylerden, necis ve pis şeylerden arınması gerekir. Nasıl bedeni ve namaz kıldığımız yeri böyle şeylerden arındırıyorsak, biz kalbi olarak da kendimizi Allah'ın razı olmadığı düşünce, fikir ve durumlardan kesinlikle arındırarak bir namaza geçmemiz gerekiyor. Yine ayeti kerimede de beyan buyurulduğu üzere Nisa suresi kırk üçüncü ayeti kerimede mealen ne okuyacağınızı bilmeyecek kadar sarhoş iken namaza yaklaşmayınız. Şimdi ayet-i kerimeyi mealen okuduk. Burada ulemanın bazı açıklamaları var. Diyorlar ki ulema, içki içmemiş nice kimseler vardır ki, nice namaz kılanlar vardır ki aklı dünya meşgalelerine daldığı için ne okuduğunu bilmezler diyor.
Nice insanlar var. Belki içki içmemiş ama içkinin buradaki zararı ne? Ne okuyacağınızı bilmeyecek kadar sarhoşken diyor. Yani içki senin ne okuduğunu, ne okuyacağını bilmene engel olduğu zaman. O o dönemde daha sonrasında içki komple yasaklanıyor. Velhasılı kelam buraya girmeyelim. Burada özellikle aklın okuduğun ayetleri anlamaya engel olmaması, aklın veya da aklı kurcalayan her şeyin okuduğun ayetleri anlamana, duayı anlamana, niçin namaza durduğunu kavramana engel olmayacak bir şekilde Allah'a yönelmesi ve kalben de teslim olunması, boyun eğilmesi gerekiyor. Şimdi böyle bir namazın Allah Azze ve Celle katındaki değeri malumdur. Yalnız fevellün lil musallin hitabına düçar olmak istemiyorsak, kılmış olduğumuz namazı Allah Azze ve Celle'nin istediği şekilde kılmak zorundayız. Ve asıl şartlara da uymak zorundayız. Sadece abdesti ve namazı bozan meseleler değil, aynı zamanda kalbimizi bozan, inancımızı bozan, adamın inancı bozuyor, kalbinde öyle düşünceler döndürüyor ki veya da yaşantısında öyle düşünceleri, öyle hedefleri, öyle planları var ki Müslümana yakışmayan, inancına zarar verecek inanç, düşünce, fikirleri var, hedefleri var. Adam bu hedef, bu düşünceyle namaz kılıyor. Belki senin bedenin temiz, belki sen Allah için namaz, ama senin kalbindeki bu niyet, bu düşünce senin zaten çoktan namazına engel oluyor. Ama inşallah o kişilerin kıldığı namaz onların hidayetine vesile olur. Yani düşüncelerinin yanlış olduğunu görmelerine, hayatlarını doğru bir şekilde düzenlemeleri, vahye göre hareket etmeleri gerektiğini anlamalarına sebep olur diye dua ediyoruz. Evet, özellikle burada içki meselesinde sarhoş bir halde namaza yaklaşılmaması gerektiği beyan edilirken, bugün hangimiz okumuş olduğumuz, namazdaki okumuş olduğumuz ayetlerin mana ve mahiyetini, namazdaki o maneviyatı hangimiz ne kadar bilebiliyoruz? Harun Reşit zamanında, Harun Reşit halife olduğu dönemde diyor ki bütün insanları topla ve camiye gelen bütün insanlara, namaza gelen, bugün öğlen de diyor namaza gelen bütün insanlara şu uyarıyı, şu duyuruyu yap diyor.
O yanındaki görevli ise tamam diyor. Daha sonrasında namaza geçiyorlar. Namazdan sonra bu duyurusunu yapıyor. Harun Reşit soruyor. Diyor ki herkese söyledin mi diyor. Diyor sadece üç kişiye söyledim. Diyor ben sana herkese söyle demedim mi? Diyor ki siz bana şunu söyleyin, namaz kılan herkese söylediniz. Ben de oradan çıkan, namazdan, camiden çıkan herkese sordum. İkinci rekatta ne okudun diye. Ve hiçbirisi sadece bu üçü cevap verdi. O yüzden bir tek bunlar namazdaymış, diğerler namazda değilmiş diyor. Şimdi meselenin doğru bir bakış açısını yakalamak istiyorsak Allah Azze ve Celle'nin bildirdiği ve istediği bir namazı önce, önce bilmek, anlamak lazım. O zaman bizim kıldığımız namazın doğru mu yanlış mı olduğunu daha iyi tespit edebiliriz. Evet, bir diğer mesele de namazda Allahu Ekber demek. Kalbin Allah Azze ve Celle'den başkası ile meşgul iken Allahu Ekber, yani Allah tek büyüktür, Allah en büyüktür sözünü söylemek yalan bir iddiada bulunmaktır. Ne demek? Eğer Allah tek büyükse ona yöneldiği zaman diğer bütün her şeyden sıyrılman gerekmez miydi? Yani bu sözü formalite icabı söyleniyor. Allah tek büyükse onun dediği olması lazım. Her rekatta rüküye giderken, secdeye giderken Allahu Ekber diyoruz. Allahu Ekber derken Allah tek büyüktür diyor. Bir tek sen huzurunda boynumuzu eğeriz, bir tek sen huzurunda secdeye kapanırız. Allahu Ekber o tek büyüktür. O halde bizim hayatımızda bir tek onun dediği olmalıdır. Yeryüzünde nice büyüklük taslayan ve insanların da büyük olarak atfettikleri insanlar var. Onların yanında gösterdiği saygı, bir şey anlattığı zaman çok iyi dinliyor, bir şey kaçırmayayım. Vallahi kelamını dinlerken umrunda değil bir şey kaçırıp kaçırmadığı. O bir şeyi emrederken çok dikkatli yapmaya çalışıyor ama Allah'ı emrederken o kadar dikkatli davranmıyor. Hani Allahu Ekber? Allah Azze ve Celle tek büyüktü hani. Madem o tek büyükse, onun dışındakiler her birisi acizse, Allah Azze ve Celle şanına layık büyüklüğüne yönelik ona neden itaat ve kulluk edilmiyor? İşte bu bizim sözümüzün, bu bizim Allahu Ekber sözümüzün kalplerde herhangi bir etkisi olmadan, hayata herhangi bir yansıması olmadan sadece dille telaffuz eden bir cümle, bir sözcük olduğunu görüyoruz. İşte Allah Azze ve Celle kalpten gelerek bunun söylenmesi ve manasının anlaşılarak, hissedilerek söylenmesi gerektiğini bizlere bildiriyor. Namaz kılan nice insanlar var ki kalbi dünya ve dünyalıklarla meşgul olurken Allahu Ekber diyor.
Diliyle Allahu Ekber diyor ama kalbi halen daha falanca yerde, kalbi halen daha filancayı razı etmekte. Allah Azze ve Celle tek büyükse bir tek onu razı etmeye çalışmalıyız. Yine rükû ve secdeler çok önemlidir. Bir tek Allah'a boyun eğmek, azim olan Allah'ı bütün noksanlıklardan tenzih ederiz demek. Allah'ın büyük olması ve bütün üstünlükleri kendisinde bulundurması. Allah'tan başkası huzurunda boyun eğmemek. Yine alimlerimizin çok güzel bir sözü var. Diyor ki namazda senin rüküye giden boynun, belin, namazda Allah'ın emrine eğildiği gibi Allah'ın diğer hükümlerine, diğer emirlerine boyun eğmiyorsan senin namazın namaz olmaz diyorlar. Evet, namazda Allah Azze ve Celle huzurunda boyun eğiyorsun ama yalan söyleme emrinde niye boyun eğmiyorsun? Gıybet etme emrinde niye boyun eğmiyorsun? Velhasılı kelam Allah'ın diğer hükümlerine neden boyun eğmiyorsun? İşte burada sen namazdaki boyun eğişe sadece bedensel bir boyun eğiş. Kalben Allah'ım ben senin huzurunda eğiliyorum ve sana niye Allah Azze böyle bir ibadet vermiş? Namaz ibadetini oturarak da kıldırabilirdi bize. Her bir hareketin, her bir amelin, hatta Kur'an'daki her bir cümlenin, kelimenin veya da harfin veya da noktanın kesinlikle bir mana ve mahiyeti vardır. Bunu biz kısmi olarak bildirdiği kadar Allah Azze ve Celle'nin biliriz ama bilemediğimiz daha çok bu noktada ulaşamadığımız ilimler vardır. Rabbim inşallah ulaştıklarımızdan en güzel şekilde istifade etmeyi, bizim ahiretimiz faydalı olacak olan ulaşamadığım bilgilere de ulaşıp onu hayatımıza yaşayabilmeyi her birimize nasip etsin. Secde anı, secde anı kişinin Allah Azze ve Celle'ye en yakın olduğu andır. Çünkü secde anında kişi benlik ve gururunu ayaklar altına koyar. Allah Azze ve Celle için bir tek bunu yapar. Bir tek Allah'a yüce olan alnını Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanmak, onun yüceliğini ispatlamak için aşağı olan toprağa değdirerek Allah Azze ve Celle'ye yönelik ibadetini yerine getirmeye çalışır ki böylelikle, böylelikle kalben Allah Azze ve Celle'ye en yakın olduğu anı hisseder. Ama tabii ki Allah Azze ve Celle katında en yakın olunan bir kul olabilmesi için sadece alnını toprakla değil, kalbinin de Allah Azze ve Celle emirleri karşısında tamamen aynı şekilde tevazu gösterip boyun eğmesi gerekiyor. Allah'tan gelen bütün emir ve yasaklara, Allah'tan gelen kaza ve kader olarak değerlendiren bütün her şeye boyun eğmek ve Allah Azze ve Celle'nin tek gücü olduğunu kabullenmek gerekiyor. Secde anında bol bol Allah Azze ve Celle'den yardım istemek gerekiyor. Bol bol dua etmek gerekiyor. Özellikle nafile namazlarımızın secdelerinde Allah Azze ve Celle'ye bol bol yakaralım ve bu anı çok güzel bir şekilde değerlendirmeye çalışalım. Bu andan, bu nimetten istifade etmeye çalışalım.
Allah Azze ve Celle tabii ki namazla alakalı daha birçok hikmetler, daha birçok güzellikler var. Biz sadece temel olarak başlıca birkaç tanesine değinmek istedik. Allah Azze ve Celle bunlarla en güzel şekilde amel etmeyi ve bunun dışında daha birçok namazla alakalı ve diğer ibadetle alakalı hikmetleri, manaları kavrayarak kalbi olarak Allah'a yönelip o ibadetleri manası anlaşılacak bir şekilde yapabilmeyi her birimize nasip etsin. Ki manası anlaşılmayan ibadette hayır yoktur diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden her ibadetin mana ve mahiyetini bilirsek kalbimiz daha coşkulu, daha aşk, şevk dolu bir şekilde, heyecanlı bir şekilde o ameli inşallah ihya edeceğizdir ki Rabbimizden bütün amellerimizi kendi rızasına uygun bir şekilde yapabilmeyi bizlere nasip etsin diye dua ediyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.